Nasılsınız?
İyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hayırlı günler diliyorum.
Hoş geldiniz.
Başkanım merhabalar, sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba başkanım.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız başkanım?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyi, sağ olun. Şükür, sağ olun.
Geldiniz.
Teşekkürler.
Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz inşallah.
Çok şükür, hamdolsun.
Allah iyilik versin. Programları biliyorsunuz zaten. Ufuk Zorlayanlar programımız var. Yurt dışı seyahatlerimiz var özellikle. 2023 hedefine Adana olarak tam destek veriyoruz İnşallah.
İnşallah. İnşallah.
Hem üyelerimizi alıp yurt dışına götürüyoruz. Oraları görmesini sağlıyoruz. Pazarları görmesini sağlıyoruz. Aynı zamanda ticaret yapanlar da var. Başlayanlar da var.
Cumartesi günleri oluyor değil mi?
Cumartesi sabah. Evet, inşallah.
Cumartesi günleri de bir
Tabii.
Başkanım yok olunca belli oluyor onu söylüyoruz.
Tabii.
kentsel dönüşümün topluma tanıtılması, yani insanlar çünkü ne yapıldığını bilmesi lazım. Ya bu bir model çünkü. Bu kentsel dönüşüm Türkiye'ye örnek gösterildi şu anda.
Tabii, tabii.
Bizim ekip arkadaşlarımız şu anda bakanlığın talimatlarıyla birçok ile bunu anlatmaya gidiyor.
Danışmanlık yapmaya gidiyor.
Tabii, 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 tabii.